Peki sizce bağımsız, tarafsız yargı, bu her zaman söylediğimiz şey ya da medya, bu sağlanabilecek bir olgu mu? Yani mümkün mü sizce bunu sağlamak? Varsa bunun için bir yöntem önerebilir misiniz bize?
Tabii, tabii yani o imrendiğimiz liberal ülkeler nasıl yapıyor? Ben size bir şey söyleyeyim. Bunu üniversite konferanslarında falan da anlatırım gençlere. Ben liberalizmi anlatırım. İşte serbest piyasa, özgürlük, şahsiyet, cartçurt. Ama liberalizmin taşıyıcı kolonu adalet, hukuk devletidir. Tarafsız, bağımsız yargıyla uygulanan bir hukuk devleti olmadığı müddetçe bir ülkede liberalizmin L'sinden bahsedemezsiniz. Programın başında da iki kere vurguladım liberalizmi tarif ederken özgürlükleri verir insanlara ve o özgürlükleri hukukla korur, yargıyla korunması lazım. Ama Türkiye'de maalesef eskiden de yoktu, bağımsız bir yargı yoktu ama bu kadar da bağımlı değildi ve tek adama bağımlı değildi yargı. 2002 öncesinde Türkiye bir gül bahçesi değildi yargı bağımsızlığı açısından. Ama bugünkü olduğu kadar da böyle bir yargı sistemi yoktu. Tek adamın parmağıyla belirlenen bir yargı sistemi yoktu. Bu zaten hani ben soyut bir şey söylemiyorum. Çok somut. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde her yıl Putin Rusya'sıyla birincilik çekişmesi var. Avrupa İnsan Hakları'na başvuru, mahkumiyet ve tazminat şampiyonu Türkiye Rusya ile beraber. İtibarlı kurumların uluslararası bağımsız yargı hukuk devleti endeksleri var. Orada Afrika ülkelerinin altında bir yargı var. Dolayısıyla bu iki somut zaten rakamsal örnekte Türkiye'nin ne kadar nasıl bir hukuk devleti olduğunu ortaya koyuyor.